Efendim? Kuruma henüz giriş yaptım başkanım. Hemen ilgileniyorum. Acil bir durum var. Neslihan Başkan'ın içinde bulunduğu helikopter düşmüş.
Ne? Öldü mü yoksa?
Henüz bilmiyoruz. Enkazın bulunduğu bölgeye tim çıkartmışlar. Hemen iletişime geçin onlarla.
Emredersiniz başkanım.
Komutanım, iki pilot, iki sivil koruma görevlisi, bir Dışişleri Bakanlığı'na bağlı çalışan, bir de sivil. Fakat sivilin kimlik kaydı yok.
Tamam. Çıkıyoruz hadi.
Haydi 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 hızlan!
İyi misin? Bacağım. Bacağım sıkıştı, çok acıyor. Sakin ol, kaldıracağım. Yardım. Hadi yaparsın hadi. Hadi. Ah! İyi misin? Canım çok yanıyor. Merak etme, tamam. Düştüğümüzü biliyorlar, gelecekler yardıma. Buldun mu? Burada.
Geliyorlar, bizimkiler geliyorlar. Onlar bizim askerler değil. Çantanın peşindeler, gitmemiz lazım.
Gel. Ah. Kullanmayı biliyor musun? Evet.
Ah. Ah. Tamam, dayan, dayan.
Hepsini canlı istiyorum.
Tamam, tamam. Tamam. Burada saklan, tamam mı? Sakın çıkma. Sana söz veriyorum, kurtulacaksın.
Ben önemli değilim. Bak bu çanta çok önemli. Çantanın içinde ülkenin geleceği var.
Tamam. Merak etme. Bizimkiler çoktan yola çıkmıştır bir kere. Yapmamız gereken tek şey dayanmak.
Ateş etmeyin. Sakın ateş etmeyin. Bana bırakın.
Yedek şarjörü ver.
Başka şarjör yok.
Ne demek yok?
Yok başka şarjör. Helikopterde düşürdüm herhalde. Başaramayacağız.
Hayır. Başarmak zorundayız.
Kaldır ellerini!
Oyun bitti hanımlar.
Türkler geliyor! Hemen! Hemen uzaklaşın buradan.
Biraz daha sık dişini. Dayan, tamam mı? İyi olacaksın.
Kurtulacağız. Birazdan bizi kurtaracak. Sen de kalsın.
Çevreyi alın. Atakan, yaralılara bak. Manifestoda kim var?
Komutanım. Pilot binbaşı İsmail Yavuz Tuner. Pilot yüzbaşı Erdem Yamanoğulları. Koruma memuru Aytunç Budun. Koruma memuru Sadullah Tezli. Dışişlerinden Neslihan Tuna. Bir de kimliği belirsiz sivil var komutanım.
Yaşayan var mı?
Maalesef hepsi şehit olmuş komutanım.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Çıkarın naaşları. Altısı da burada mı?
Burada sadece dört kişi var. İkisi kayıp komutanım.
Komutanım, yuva hatta.
Yuva.
Kurt Bey seninle konuşmak isteyen biri var. Milli İstihbarat'tan.
Hattayım.
Merhaba, beni duyuyor musunuz?
Kurt Bey dinlemede.
Nedir durum?
Bize altı kişi var dendi ama burada sadece dört kişi var. Maalesef hepsi şehit olmuş.
Neslihan Tuna. O helikopterdeydi. Kendisi bakanlık çalışanı. O da mı?
Naaşların arasında kadın yok.
Helikopterde olması gerekiyordu. İki kadın vardı. Biri son anda bindi. Kendisi MİT mensubu.
MİT mensubu mu? O yüzden mi manifestoda adı yok? Kayıp şahısların fotoğrafını paylaşır mısınız? Çevreyi bir tarayalım. Haber edeceğim.
Anlaşıldı. Hemen yönlendiriyorum.
Dinle burayı. İki kişi eksik. İkisi de kadın. Biri dışişlerinden Neslihan Tuna. Diğeri MİT mensubu.
Komutanım, kimlik geldi.
Neslihan Tuna.
Komutanım, bizden önce birileri gelmiş buraya. Lastik izleri var. Hatta yağ damlaları gördüm. İzler taze.
Emin misin?
Eminim.
Komutanım, MİT mensubunun da kimliğini gönderdiler. Buyurun.
Ne? Nasıl yani?
Ne oldu komutanım?
Selen Yalçındağ mı? Kardeşim de düşen helikopterdeymiş.
Ne diyorsunuz komutanım?
Dinle. İki kişi eksik. Dışişlerinden Neslihan Tuna. MİT mensubu Selen Yalçındağ. Fotoğrafları ve kimlik bilgileri net. Vakit kaybetmememiz lazım. Birileri almış götürmüş, bulmamız lazım mutlaka.
Komutanım, burada kan izleri var. Bu tarafa doğru gidiyor.
Hadi toplanın.